Paralellerin bir kalkışma yaptığı, Sincan'da vatandaşı organize etmemiz gerektiği söylendi. SMS'lerle halkımızı Lale Meydanı'na davet ettik. Genel merkezden haber bekliyoruz bir taraftan. Sincan'da topladığımız halkı nereye götüreceğiz diye kara kara düşünürken Cumhurbaşkanımızın da çağrısıyla halkımız Lale Meydanı'na iyice akın etmeye başladı. Ben bunları nasıl götüreceğim gecenin bir yarısı diye düşünürken Ego 5 Bölge Müdürümüz İhsan Ün vardı.
Evet.
Başkanım otobüs lazım mı dedi. Allah mı seni arattırdı? Beşer dakika arayla arka arkaya 50'den fazla belediye otobüsü Sincan Lale Meydanı'na gönderdi. Halkımızı merkezi kilit noktalara yönlendirdik. Yine TCDD Genel Müdürümüzün özel kalemi Halim Bey telefon açtı. Tren lazımsa göndereyim dedi. O da Allah tarafından bir lütuf. O dönemde bu işin organizasyonu yapmak bize nasip oldu. Babam Cumhurbaşkanımızı çok severdi rahmetli. Hep bana derdi bu adamı burada durdurmazlar, darbe yapacaklar. Baba hangi devirde yaşıyoruz? AK Parti tek başına 14 yıldır iktidar. Öyle şey mi olur? Onlar geride kaldı derdim. Ama hamdolsun Cumhurbaşkanımızın dirayeti, halkımızın onun arkasında dimdik duruşu memleketimizi buralara kadar getirdi.